60 bin lira daha tekrar zamlar gelir yani.
Vallahi verirse de bitti artık.
Değerli insanlar, bunların hiçbiri de bir şeye yaramaz gayrı.
Yaramaz mı?
Yaramaz ne ya? Bak hele Amerika'nın, İsrail'in emrinden dışarı çıkan bir parti var mı? Bir milli görüş var Saadet. Oğlu bile sapıttı Erbakan Hoca'nın. Ne ya doğru?
Ne yapıyor bunlar teyzem?
Geçen
Bunlar da milli görüşten gelme ya.
Yok ama Nuh Aleyhisselam da peygamber diye oğlu inanmadı, kadın arayayım. Ne olur gayrı bunları seçmeyin, ıcık değiştirin. Ha, Saadet, Erbakan Hocamın partisi Saadet, Mahmut Arıkan. Mahmut Arıkan'ımızı bak evveli sakallı deyin kibirleniyorlardı. Bir sürü bahane buluyorlardı. Şimdi genç ve dinç Mahmut Arıkan'ımızı seçin gayrı. Ha, adil düzen gelsin kızım. Kazanmazsa da onların günahına ortak olman işte halisi. Öyle ya bak Amerika avucunun içine almış İslam liderlerini yok etmek için elinden geleni yapıyor. İsrail ne diyor? Türkiye'deki bir tane adam komadan öldürmeyeceğim, öldüreceğim Müslümanları diyor. Haritasının içinde Türkiye'de var. Bizim derdimiz şimdi o mu? Apo'yu çıkartmaya çalışıyorlar. Apo mu derdiniz? Allah'tan korkmazlar 40 bin kişinin katilini. He, he. Bak hele bir bildiği var diyerek bu duruma getirdiler bu hükümetleri, bu insanlar. Bu sualden kurtulamayacak bu halk. Gayrı uyanın. Ha, teyze diyorlar sağlık ocağında. Peki diyorlar sen bu bilgiyi nereden öğrendin? İsrail diyor ki dedim, Türkiye'de ne kadar televizyon varsa ben açtım. İktidarları getiririm, iktidarları götürürüm. Bir milli görüşü avucumun içine alamadım, saadeti diyor. Gerisi hep avucumun içinde diyor. He, uyanın kurban oldum değerli insanlar, uyanın. Milli görüşe sahip çıkın, adil düzene sahip çıkın. Ha, Amerika'nın, İsrail'in emrinden dışarı çıkmayan insanları seçmeyin gayrı.
Teşekkür ediyorum teyzeciğim. Sağ olasın. Var mı konuşma? Pardon, çok özür dilerim.
Ya rica ederim.
Nasılsınız?